Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte nasıl kılıç, kazma, kürek gibi şeyler yapacağız. Balta. Onun, onun için ilk önce Tool'a geliyoruz. Tool'a bastıktan sonra ad belirliyoruz. Bir kanzit kılıç, kanzit kılıç. Ayrı yazdık çünkü. Hatta ilk önce bir çubuk yapalım. Onlar da yapacak. Ee, çubuk çubuk item yapıyoruz. Kanzit çubuk. System texture, create text. Create'den create diyoruz. Şimdi buradan bir çubuk resmi seçeceğiz. Hangisi olur? Şu. Create. Ama açık. Ardından tekrar aynı simgeyi şuraya tıklayacağız. Böyle rengimiz kırmızı olacaktı. Azıcık daha. Tamamdır, oldu. Save this texture. Item. K N Z T Book. Çubuk. Cibik. Çubuk oldu ama. Evet. Nerede olacak? Tabii ki de yerimizde. Kanzi cibik olmayacak. Çubuk olacak. Dır. Country. Mod hemen. Ardından şimdi geçebiliriz. Ee, ilk önce kanzit. Kanzit. Create text. Create. Data template.
Blade ardından kılıç resmi olacak. Olsun. Create deyip ee, yine aynı şey yapalım. Yine şu simgeye tıklıyoruz. Şöyle yapıp şöyle yapıp sadece kırmızı recolor ok recolor tamam oldu. Ardından aldıktan sonra çizgi çekeceğiz oraya. Ee, şöyle, evet, tamam, böyle olsun. Olmadı. C D şöyle bir azıcık açtım. Şöyle. Çok cırtlak dur durdu. Bunu da yine H S V'ye girip azıcık şöyle çok hala çok cırtlak. Azıcık daha uğraştır. Şöyle. Tamamdır. Azıcık cırtlak olsa da cırtlak. Ne olur. Tamamdır. Realistic item. Buna diyoruz ki ne diyeceğiz? Kanzit kılıç diyeceğiz. Kanzit kılıç Kanzit dit kıli kılıç olacak o zaman. Kılıç. Yani illa böyle olacak. Tamamdır. Properties. Sadece kılıç olmayacak tabii ki. Transit kılıç. Kılıç inventory tab. Tamam. Save tabii de support olacak. Harvest level. Yok, bu olmasın. Harvest level. Anlamını anlamını bilmiyorum. Peki ne işi? Onu bilmiyorum ama yine ben bunu on yapayım. Ben bilmiyorum da siz yorumlara yazın anlamını. Enchantment yani enchantlanması. Ben bunu kırk yapayım. Attack speed'i ve arttıkça hızlı oluyor. iki diyelim. Damage tam damage'imiz kaç olacak? Tabii ki de böyle bir on olsun yani. Number of tabii ki de hayır. Bunu iki bin yapalım. yüzde iki bin. Triggers Yok tamam. Ee, bitti. Noktası. Bunun yapılışını da ekleyelim. Recipe R C P iki R C P iki vermesin. Sürmeyeceğiz zaten. Bunu kendi çubuğumuza yapalım. Aa, bir şey yapılışı da koymadık ya. Onu unuttum. Hemen hemen diyeyim bunda. He, ne çıkacağını koymadık. Tamam, şöyle koyuyoruz. Mod element. Bir tane daha R C P koyuyoruz. R C P üç. Andan craft olacak. Tamamdır. Yap, tamamdır. Üçlü mü olsun, ikili mi? Azıcık şey olsun yani. Az olsun. Bundan tabii ki de bir tane vermeyecek. Şöyle bir ee, on tane versin. Tamamdır. Save mod element diyelim bunda. Bir kazma yapılışına geçelim. Transit kazma. Bu create dur. Template. Buna göre bir template var mı ki? Varmış. Tamamdır. Create. Ardından can can çubuktan olmadı. C T R Z sıra yolları hala taşı ee, kullanılıyor. C T R Z. Bunu azıcık açalım. Böyle. C T R Z yine. Yine C T R Z. on kez demek istemiyorum artık.
Demiyorum. Yani çubuğu kırmızı, gri olmaz tabii ki de böyle bir şey. Onun için böyle kapkara alıyoruz. Şöyle E I C T Z tamamdır. Bunu açmamız lazım. Bu şöyle, ardından şöyle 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 böyle. Bu nasıl oldu ya? Azıcık daha açın alıp şöyle şöyle olmadı ya. Azıcık daha cırtlak. Cırtlak bu oluyor. Daha da cırtlağı yok mu bunun? Lan. He. C T R L. He. He. Ne oluyor burada? Ben bunu bozdum. Böyle olacaktı. Tamamdır. Save this texture diyoruz. Item diyoruz. Ee, kazma. Kazma. Yani kazma diyorum ben buna. Başka bir şeye benzemiyor. Şöyle kazma. Harvest level. Kendi şey. He, bu kazma hızı, kazma hızı sanırım. Kazma hızı. P G N G. Evet evet bu kazma hızı büyük ihtimal. Ben bunu bir yirmi yapayım. Artsın be ya. Enchantability kırk. Ne? Attack speed bir virgül olacak. Nokta demeyin yoksa on beş diye algılıyor. bir virgül virgül beş pardon. Ee, damage yani beş, abartmayalım. Oo, bu bize çok gerekecek. Bunu, bunu bin yapalım. Ee, he. Hangisiyle şey olacak diyor. Tamir olacak diyor. Bunlarla olsun artık.
Ne olduğunu bilmiyorum. Triggers yok. Buna nerede tamir olacağını bir göstereyim de. Sen de bunda tamir olacaksın herhalde. Hemen tamamdır. Baltaya geçecek. Balta balta. Su. Makineze balta. Uzatmayacağım. Ee, hadi. Evet, çubuk bir tane şeyimiz var. Yine yanlış şeye seçtim. Create template olacak. Create. Geldim. Template. Balta olacak herhalde yani. Create. Ama normal balta olsun. Savaş baltası istemiyorum ben. İstemiyorum diyeceğiniz var mı? Varsa yazın. Dur. Tamam şunu. Ee, seçelim biz. Ok. Şöyle şöyle şöyle. Dur. Çok şey oldu ya. Normal bir balta oldu ama. Ama boş ver. Boş ver, boş ver. Yaparız. Evet, yine bir hata yaptık. İyi ki kısa yollar taşıyor. Taşıyor hala. Tamam da bak, bu çok koyu oldu, bu çok açık oldu. Orada bize sorun oldu. Dur, tamam. Olmadı tabii yine. Oldu. Hop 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 hop. Sırada açıp azıcık daha oldu şimdi. Bak oldu. Tamam. Save this texture item K N Z B A What? Bir an çıktım sandım. Tamamdır. Ama biz bunları açıklamasını yazmadık. E, kan dit sen sen yapılan bir kazma.
Çubuk. Tamam. Çubuk oldu. Same model. Kanzit kılıç. Kanzit yapılan yapılan bir kılıç. Kılıç. Hadi he, kılıç. Hemen kanzitten yapılan bir kazma. Element tamamdır. Ee, kürek. Bir, bir üzüldüm, kaydettim sandım. Kanzitten yapılan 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 bir, hepsinden bir dedim değil mi? Ben R yok yani şöyle yaptım değil mi? Kesin bende öyle bir potansiyel var. Kanzitten, kanzitten yapılan bir ee, ne olsun? Balta olacak. Evet. Çok hızlı düşündüm. Properties değil bu. K N Z balta. Kanzit balta. İşte kanzit mod sekme olsun. Şimdi Harvest level. Harvest neydi? Onu da bilmiyorum. Efficiency kaç olsun Efficiency? Kız, kırma ağacı kız olsun. Ben şöyle bir on yapalım. Yok yok. yedi yedi yedi. Enchant B C kırk dört yüz bir değil. Hay maşallah diyorum. Attack speed'i bir virgül beş. Damage on iki. Repair nerede olsun, bu olsun. Bunu da alıp üç bin yapalım. Savaşlarda kullanacağız. Ya normal bir balta olacak. Dediğim gibi yaptık bunları. Size bıraktım artık.
Ee, kazma değil. Çapa ile ile kürek he, kürek. Küreği size bıraktım. Ama bu bilgisayarda oluyor. Tek. Telefonda. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz, beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.